Merhaba, bugün sizlerle birlikte 9. sınıf için öneriler yapacağım. Bu videomuzda okula yeni başladınız, nasıl adapte olacaksınız, yapmanız gereken davranışlar, asla yapmamanız gereken davranışlar, kaynak önerileri, bundan bahsedeceğim. Bence bu konuda hepinizin kafası çok karışık çünkü liseye başlıyorsunuz, ortaokulda kullandığınız yayın evleri genellikle ortaokula ait olduğu için ve ortaokul kitapları çıkarttığı için kafanız çok karışık. Belki güzel bir lise kazandınız, belki güzel bir lise kazanamadınız, belki içinize bazı şeyler ukde kaldı, belki istediğiniz okula yerleşmeyi bir puanla, iki puanla kaçırdınız. Hiçbir önemi yok. Her konuda rahatlatacağım emin olabilirsiniz. Çünkü birçok yoldan ben de geçtim aynı şekilde. Onun dışında derslerden spesifik olarak, özel olarak bahsedeceğim biraz. Nasıl çalışmanız lazım. Bence güzel ve bilinçlendirici bir video olacak. Ben böyle düşünüyorum. Bu arada sandalyem çok gıcırt ediyor. Lütfen mazur görün. Lütfen, lütfen affedin. Yapacak bir şeyim yok çünkü. <laughs> Şimdi notlarımdan gideceğim çünkü not yazdım. Özel olarak bir şeyi merak ediyorsanız işte mesela matematik, nasıl matematiğe çalışacağız, matematik konuları nasıl olacak ya da kaynak önerisi vesaire. Alttan tek tek ayırmaya çalışacağım. Ya da yapamazsam da çünkü çok aşina değilim. YouTube'da yeniyim, lütfen mazur görün. En kötü tek tek başlık başlık ayırır ve yorumlar kısmında koyarım. Oradan bakarsınız. Öncelikle okulun ilk günü ben formayla gitmenizden yanayım. Formayla gitmeniz gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta o okulun yeni bir öğrencisiniz ve okulun nelere dikkat ettiği hakkında bir fikriniz yok sizin. Yani bu okul makyaj yapmaya kızıyor mu? Bu okul işte sivil gelmeye kızıyor mu? Bu konular hakkında herhangi bir fikriniz olmadığı için bence formayla gidin ki bu bana kalırsa benim kendi fikrim bu arada tamamen. Eğitimcilerin, öğretmenlerin gözünde sizin daha güzel bir öğrenci profili çizmeniz açısından yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ben öyle gitmiştim en azından. <laughs> Bu arada bu videodaki her şey benim kendi fikrim. Sonuç olarak benim geçtiğim yollardan, gittiğim okuldan ya da benim kendi kişiliğime göre şekilleniyor. Derste çalışmam, işte nasıl verimli çalıştığım vesaire. Zaten bence YouTube'un da en temel amacı budur. Herkes kendine göre bir kanal bulur. Sadece kendi deneyimlerimden bahsediyorum. Kesinlikle bunu yapın ya da yapmayın demiyorum. Diyeceğim de ama bu da yine benim kendi düşüncelerim altında olacak. Ya ilk gün hiç arkadaş edinmeyin falan demiyorum ama hani arkadaş edindiğiniz kişiye sımsıkı sarılmayın. Yani bu kesinlikle benim arkadaşım bütün bir yıl, işte bütün bir lise ben bu kişiyle arkadaş olurum demeyin bence. Açık konuşmak gerekirse ben hiç böyle bir şey yapmadım. Gittim sırama oturdum. Kitap falan okudum hatırlıyorum ilk gün. Bence öğretmenlerle aranızı iyi tutmanız lazım. Özellikle devlet okulunda okuyorsanız bu size performans notu olarak geri yansıyacağından bence öğretmenlerle aranızı iyi tutun. Şimdi geldik çalışma kısmına. İşte nasıl çalışacağız? Akademik olarak nasıl yöneteceğiz bütün bir seneyi? Biliyorum kafanız çok karışık, nasıl yapacağız falan diye düşünüyorsunuz. İyi bir okul kazanmış olun, iyi bir okul kazanmış olmayın. LGS'de köpek gibi çalışmış olun, hiç çalışmayın ama her türlü bu sene çalışmak zorundasınız. Bence bunun bir bilincine varın. LGS'ye gireceksiniz. Yani üniversite gibi bir hedefiniz varsa sizin 9. sınıfta da çalışmanız lazım. Bu çok açık bir gerçek. Neden? Birkaç sebebi var bunun. Birincisi OBP. OBP sizin YKS'de 560 puan üzerinden 60 puanı oluşturacak ve OBP gerçekten çok önemli. Bunu bilmiyor olabilirsiniz bu arada. Ben mesela ortaokulda OBP ile bir liseye gidildiğini bile bilmiyordum. Çünkü kimse bana söylememişti bunu. Bu konuda çok bilinçsiz olduğumdan ötürü çok rahat davrandım. Ne diyordum ki ben ya?
Gerçekten çok önemli OBP. Sadece ileriye atmakla alakası yok. Yani sıralamanızı öne atmakla alakası yok. Sizi geriye bile düşürebilir. Önem verin. Bunu bilmiyorsanız da şu an öğrenmiş oldunuz. Gerçekten önemli bir şey. 4 yıl boyunca OBP'nizi sağlam tutmaya çalışın. İkinci olarak da zaten her türlü üniversite sınavına gireceksiniz. Ve üniversite sınavı ne? 9, 10, 11, 12. Siz 9, 10, 11, 12'de bomboş durmuyorsunuz tabii ki. Orada öğrendiğiniz konular YKS'de çıkacak. 9. sınıf TYT dediğimiz şeyin, yani şu anlık TYT, tabii Maarif modeli belki 2028'de Maarif modelinin girdiği YKS'de, üniversiteye giriş sınavında farklı bir adı olabilir. Şu an TYT diyoruz, TYT, AYT diye. Burada TYT, AYT ne?
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
TYT temel yeterlilik testi, AYT alan yeterlilik testi. TYT'de herkes giriyor. Dilci giriyor, sözelci giriyor, işte sayısalcı giriyor, eşit ağırlıkçı, herkes giriyor buna. Herkes soru çözmek zorunda. Bir şeye göre ayrılmıyorsunuz. Ve 9 ve 10. sınıfı kapsıyor. 9 ve 10. sınıfın bir kısmını kapsıyor. AYT'de şöyle alan yeterlilik. Mesela siz sayısal seçtiniz. Sayısala girdiğiniz zaman AYT'de yani matematik ve fen çözüyorsunuz. Eşit ağırlıksanız Türkçe ve fen çözüyorsunuz gibi gibi. İşte dilciyseniz onlara özel bir sınav var. YDT diye yanlış bilmiyorsam. Şimdi paragraftan, geometriden vesaire biraz bahsedeceğim. Paragraf çok önemli arkadaşlar. Paragraf çok önemli. Paragraf çok önemli. Paragraf çok önemli.
ODTÜ'de TOMA'nın ne işi var? ODTÜ'de TOMA'nın ne işi var?
Paragraf sizin TYT Türkçe'de yaklaşık 40 soruda arkadaşlar ortalama 22,5 kadar soruya tekabül ediyor paragraf. Ve sizin düzenli olarak paragraf çözme alışkanlığı edinmeniz lazım. Zaten muhtemelen LGS'ye çalıştıysanız, bir dershaneye gittiyseniz ya da işte özel ders vesaire aldıysanız 8. sınıfta bir paragraf çözme rutininiz olduğunu düşünüyorum. Ben çok paragraf çözüyordum 8. sınıfta. Ama biraz abartmıştım ben işi yani. Günde böyle 150 soru paragraf çözüyordum. Başka hiçbir şeye vakit ayırmıyordum ben. Hiç İngilizce testi çözdüğümü hatırlamıyorum 8. sınıfta. Siz öyle yapmamışsınızdır umarım. Gerçi biz şu an 9. sınıftan konuşuyoruz. Ben 9. sınıfın Eylül ayından itibaren, yani 9. aşamasından itibaren paragraf çözüyordum. Hep paragraf çözüyordum. Günde en az 20 soru paragraf çözüyordum. En az. Yani tabii ki bazı günler bu zinciri kırdığım oluyordu. Bu çok doğal. Biz robot değiliz, insanız. Olacak böyle şeyler. Ama bence ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Bunun yanında sadece paragraf çözmek yetmez tabii ki. Kitap da okuyun. Okul varken kitap okumaya zaman olmadığını biliyorum ve belki işte öğretmeniniz bir kitap veriyor size. Mesela bizim bu sene Çalı Kuşu var. Arada kendi kitabınızı da okuyabilirsiniz. Tabii ki öğretmenlerinizin verdiği kitabı da okuyun. Ama paragraf çözme rutininizi kesinlikle oturtun. Benim iyi ki yapmışım dediğim şey 9. sınıf başladıktan itibaren paragraf çözmekti. Özellikle denemelerde hızlandığımı fark ettim. Bu arada şey de var. Bu bir propaganda değil. Bu inanmamanız gereken bir şey değil. Bu kesinlikle inanmanız gereken bir şey ve deneyim konuşuyor. Kesinlikle kendim yaptım ve gördüm.
Her gün paragraf çözdükten sonra çözme hızınız çok artıyor. Okuma hızınız inanılmaz artıyor. Yani ben mesela önceden 20 soruyu neredeyse sorunun 2 katı sürede bitiriyordum. Hani hiçbir şekilde yetişmiyordu. Fen kısmına vesaire zaman ayıramıyordum. Ama her gün düzenli bir şekilde özellikle süre tutarak, bak bu çok önemli. Süre tutarak çözün paragraflarınızı. Normal test çözerken de süre tutun. Çözmeye başladıktan sonra süre tutarak. Gerçekten gözle göreceksiniz ya. Bak fark ediliyor. Boş konuşmuyorum burada. Geometri, bir geometri kitabı almadım. 9. sınıfta çoğunlukla geometri var. Ama hani sıkıntısı şu ya, zaten müfredat çok sıkıntılı bu arada, haberiniz olsun. Gerçekten kitaplar berbattı. Sizde kitaplar değişti mi hiçbir fikrim yok ama bizim kitaplarımız çok kötüydü. Konular karmakarışık. Fonksiyon var. Fonksiyona çok önem verin matematikte. Konular, kitap o kadar karışıktı ki. Fonksiyon tanımı yok. Bir şey anlatıyorlar, tanımı yok. Ortadan almışlar. Direkt fonksiyon grafiklerinden başlatmışlar. Umarım bunlara bir düzenleme getirilmiştir. Ama düzenleme getirilmediyse de yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Tamamen sizin azminiz belirleyecek bunu ve bu kötü müfredatla umarım başa çıkabilirsiniz. Burada bir şey diyeceğim. Ben şu an kendime bakıyorum ama biraz garip mi çıkıyorum? Şu tarafa mı bakmalıyım? Nasıl yapacağız? <laughs>
Barış, biz senin yapmamana sinir olmuyoruz. Anlıyor musun Barış? Barış, yapmamanı bize söylemek zorunda değilsin. Gelip tembel olduğunu da söylemek zorunda değilsin. Burası sınıf grubu. Bana ne sen tembelsen? Bana ne? Git kendin bir kelimeyi yazmayı dene. Kaç saniye olduğunu ölç ve ona göre hesapla. Ne kadar salak salak davranıyorsun ya. Bir saattir kafayı yiyorum burada ya. Senin aptallığına ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun?
Fazlaca geometri göreceksiniz bu sene. Zaten çok önemli geometri konuları var. Sadece üçgen var diye hatırlıyorum. Evet, sadece üçgen var. Üçgende benzerlik, eşlik vesaire önemli. Aslında bence geometri kitabı almanıza gerek yok. Ama diyorsanız ben sonrasında geometriyi halledemeyeceğim, bu sene geometri kitabı alayım bir baştan hepsini bitireyim diyorsanız bence bu sene alın. Vakit ayırabilecekseniz ama. Ama diyorsanız ki ben bu sene 9. sınıf matematik konularını halledeyim, ben zaten bakarım ona kesin. Evet, şimdi dersler hakkında birazcık daha özel spesifik bahsedeceğim. Matematik. Ben matematiğe nasıl çalıştım? Benim matematiğim çok kötüydü arkadaşlar. Hiç temelim yoktu. Direkt temel kitabı aldım. Oradan başladım, devam ettim. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir soru çözerken birden fazla kazanım var biliyorsunuz. Ben onları soru çöze çöze öğrendim. Yani bilmediğim konuları aslında soru çöze çöze öğrendim. Önceden olan konuları vesaire. 9. sınıf soruları çözerek öğrendim. Matematikte fonksiyona çok dikkat edilmesi lazım. Çünkü fonksiyon çok önemli konuların temelini oluşturuyor arkadaşlar. Bu yüzden fonksiyon çok önemli. Unutmayacak bir şekilde öğrenin. Yani kısa hafızalı olarak beyninize kaydetmeyin. Uzun hafıza olarak beyninize kaydedin ki unutmayın. Geldik fen kısmına, yani fizik, kimya, biyoloji. Önceden sizin fen diye tek bir ders adı altında gördüğünüz konuları biz 3 derse ayırdık bu sene maalesef. Bence tek tek bahsetmeme gerek yok. Konuşurken arada tek tek bahsederim ama fen nasıl çalışmalısınız? Fen çok teorik olduğu için, işte mesela kimyada atom vesaire somut olarak göremediğiniz için anlatılanlar biraz daha kafanızda oturmayabilir.
Çok normal. Bende de öyle olmuştu. Özellikle kimyada çok fazla soyut kavram var. Aslında bu tarz dersler laboratuvar gözlem yapılarak öğrenilmesi gerekiyor ama biliyorsunuz maalesef bizim eğitimimizde çok fazla eksik var. Ben bu konuda çok çok yeni olan bir yoldan çokça yardım aldım. Somut olarak göremediğim için çok zorlanıyordum anlayabilmekte. ChatGPT'ye sordum. <laughs> Evet, böyle bir avantaj varken elinizde kullanın. Sakın ödevlerinizi oradan yapmayın. Oturun kendiniz ödevlerinizi, ödevlere de değinmek lazım. Ödevlerinizi elinizden geldiğince tamamlamaya çalışın. Verilen ödevler aslında sizin o konuları pekiştirmeniz için çok önemli. Ben kendim çalışırım zaten, ne ödevi falan demeyin. Bu sene yatmak yok, bu sene çalışacaksınız. Çok disiplinli konuştum şu an. Fen derslerinde dediğim gibi olabildiğince ben yapay zekadan yardım aldım. Siz de yapay zekadan yardım alın. Bazı animasyonlar var. Daha atomu anlatan animasyon. Mesela kimyada buharlaşmayla alakalı, viskoziteyle vesaire animasyonlardan da yararlanabilirsiniz. Biyoloji çok ezber istiyor, farkındayım. Biyoloji gerçekten çok zor. Özellikle biyolojideki son sınav. Belki konuların sıralamasını değiştirmiş olabilirler ama bizde inorganik moleküller ve organik moleküller diye konular vardı. Bizim son konularımıza tekabül ediyordu o. Çok fazla, yani derya deniz olduğu için çok zorlanıyorduk. Özellikle çok ezberdi. Ben nasıl yaptım? Ben sürekli video izliyordum. Aynı konu anlamadım, unuttum, bir daha izliyordum. Bu da çok önemli. Mesela onun şeması vardı böyle. Karbohidratlar hiç unutmam. Şemasını 5-6 kere yazıyordum. Duş alıyorum. Kendi kendime tekrar ediyordum. İşte karbohidratlar şöyle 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 ayırır. Pentoz, hektoz bilmem ne falan. Kendi kendime tekrar ediyordum sürekli. Yolda yürüyordum, tekrar ediyordum. Sadece bu konular için değil bu arada. Önceki konular mesela canlıların ortak özellikleri var. Onları falan çok tekrar ediyordum. Biyolojide tekrar çok önemli. Ve bu tekrarları alıp kağıttan da okuyabilirsiniz bu arada. Kağıttan da okuyordum. Herhangi bir boş olduğum bir vakitte kendim böyle tekrar ederek, kendi kendime konuşarak da yapıyordum böyle. Sadece şemayla alakası yok. Siz bunları tekrar ettikçe, işte o alt başlıklar altında tekrar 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 ettikçe kafanızda bir görsel oluşuyor böyle yazılarla beraber. Mesela bende çok oluyordu o. Tarih dediğim gibi tarihte aynen ezber. Tarih biraz daha yorumlama aslında bu sene. Özellikle maarif modeli çok fazla yorumlama istiyor. Kağıdı önüme alıyordum, okuyordum, tekrar okuyordum, tekrar okuyordum. Okuyarak biraz daha tarihi anlıyorum. Neden bütün derslerde farklı bir şekilde ezber yapıyorum onu da anlamış değilim. Tarih bu arada kolay, kafanıza takmayın. Tarih bu sene gerçekten kolay. Geçen sene de bence güzeldi konu yoğunluğu. Ben çok beğendim konuları. Coğrafyada biraz daha görsel hafızayla alakalı bence. Özellikle işte izoipsler falan vardı. Onları hatırlıyorum. Onlar da çok görsel hafıza lazım. Son konu bayağı kolaydı. Nüfusla alakalıydı. Onu çok rahat yüz alırsınız yani. Çok çok stres yapmayın. Çalışıp halledemeyeceğiniz bir şey yok. Bunu öncelikle bilin de. Zaten sonrası çorap söküğü gibi çok hızlı bir şekilde gelecektir. İngilizce, yani İngilizce'de de dediğim gibi video izleyebilirsiniz, not çıkarabilirsiniz. İngilizce'de çok spesifik böyle özel bir örnek veremiyorum şunu şunu yapın diye. Çünkü ben çok karışık çalıştım İngilizceye. Seçmeli dersler özellikle zaten OBP'nizi biraz daha yükseltmek ve desteklemek amaçlı olduğu için önemsememezlik yapmayın. Onları da çalışın. Din de aynı şekilde tarih gibi ezber üzerine. Ben dini daha çok okuyarak yine ezberliyordum. Böyle alıyordum defterime, okuyordum. Arkadaşlarıma falan veriyordum. Bana sor diyordum. O şekilde ya da anneme falan veriyordum.
Edebiyatı unutmuşum. Nasıl edebiyatı unutabilirim? Edebiyat çok güzel bir ders arkadaşlar. Ben edebiyatı çok seviyorum. Edebiyatta bu arada yazar eser ezberleme falan çok yoğunluklu değil. Son konularda birkaç tane vardı. İlkler özel, ilk roman, ilk Türk roman, ilk psikolojik roman ve ilk tarihi roman, ilk eleştiri falan. Bazı şeylerin ilklerini ezberlemek yerine öğrenin arkadaşlar. Ezberlemek güzel bir yöntem değil bence. Öğrenmek önemli. Çünkü ezber kısa süreli hafızada kayıt ediliyor ve yer ediyor. Ama öğrenmek asla unutmayacağınız bir şey. Bu yüzden ezberlemek yerine öğrenmeye çalışın kesinlikle. Bu verebileceğim en iyi tavsiye size. Edebiyat konuları bu sene çok eğlenceli, çok güzel bence. Zorlanabileceğiniz tek bir konu düşünüyorum. Redif ve kafiyede zorlanabilirsiniz. Onun dışında çok rahat hepsi. Redif ve kafiyede de şöyle zorlanabilirsiniz. Gözden kaçırabileceğiniz bir şey olur. O şekilde zorlanırsınız. Yani o da çok kolay bir konu yoksa. Hani aralarındaki kıyasladığım zaman en zoru redif ve kafiyeydi. Diğerleri çok kolaydı yani. Şimdi bütün derslerden tek tek bahsettiğime göre kaynak önerisinde bulunabilirim size. Şöyle söyleyeyim, ben 9. sınıf için çok fazla kaynak kullanmadım. Birkaç kaynak kullandım. İlk önce paragraf kaynaklarından başlamak istedim. Benim ilk çözdüğüm Eylül ayından itibaren çözdüğüm paragraf buydu. Hız ve Renk Yayınları'nın paragraf kitabı. Çok güzel bir paragraf kitabı. Bitirdim bu arada. İki tane çözdüm. İkisini de bitirdim. Ama şöyle söyleyeyim. Paragrafta eksiğiniz varsa, çok iyi değilim diyorsanız bu kitapla başlamayın. Çünkü bu kitap biraz orta derece ve zora doğru kayıyor. Zor soruları var. Ama bu kitap benim hızlı bir şekilde paragraf çözme ve genel olarak soruları çok hızlı çözme, denemede süre problemimi yenmemde çok etkin rol oynayan bir kitap. Kenarlarında bunun böyle süre tutma şeyi oluyordu. Bu kadar sürede çözüm testi falan. Ben bu kitabı çok seviyorum. Bence siz de çok seversiniz. İkinci çözdüğüm kitap da biraz daha kalın bu kitap. Bu arada şöyle kalınlığını gösterebilirim. Şöyle göstereyim. Bu kitabın da kalınlığı bu kadar. Bu biraz daha büyük de aynı zamanda. Bu da Arı Yayınları'nın Paragrafın Ritmi. Bu 2025 yılına özel hazırlanmış. Siz 2026'sını bulursunuz. 2026'da çıkmıştır muhtemelen bu sene. Bu aslında YKS için. Ama yani bir şey fark etmiyor zaten. Aynı sorular. Paragraf pek değişebilen bir şey değil. Bu kitabı da çok beğendim. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Ama tam ilerlediğiniz zaman böyle arada motivasyon sözleri var. Başaracağınıza bir inansanız inanılmaz şeyler başaracaksınız. Kitabın sonunda mesela şöyle bir şey var. Tırtılın son dediği şey dünyanın geri kalanı kelebek diyecek. Kitapta da bu arada süre var ama bunda neredeyse bütün testlerde süre tutuyorsunuz. Bunda hepsinde değil, bazılarını anlayarak çözmenizi istiyor. Bunda şöyle bir şey var. Kitabın baş kısımlarında size konuları anlatıyor. Ama paragrafın ritminde birçok kısımda aslında konu anlatımları mevcut. Soruları nasıl çözmeniz gerektiğini, nasıl çözmemeniz gerektiğini, nerelere dikkat etmeniz gerektiğini, işte hangi sırayla çözmeniz gerektiğini. Mesela parçayı ikiye bölme sorularında ilk önce birinci cümle belirlenir, işte o şekilde devam edilir gibi gibi birçok yerde yardımcı oluyor, anlatıyor size konuyu. O bakımdan çok güzel bir kitap. Paragraf olarak verebileceğim kaynak önerileri bunlar. Şimdi geldik fen kısmına. Biyoloji olarak biyotik önereceğim size. Biyotik inanılmaz güzel. Biyotik zaten sadece biyoloji için adından da anlaşılabileceği gibi.
Sadece biyoloji kitapları çıkaran bir yayın evi. Bu şekilde yine yeni müfredata özel hazırlanmış bir kitap. Bu kitapta konu anlatımı yok arkadaşlar. Sadece soru bankası. Eğer konu anlatımı kitabı istiyorsanız bunun konu anlatım föyleri var. Ondan da alabilirsiniz. Ama ben tercih etmedim. Sadece test çözmek için aldım. Soruları çok kaliteli gerçekten, sorular çok güzel ve inanılmaz geliştiriyor sizi. Sadece buna özel hazırlandığı için bu şekilde 10. sınıf içinde Biyotik'in 10. sınıf kitabını almayı düşünüyorum. Orta seviyeli bir kitap. Video çözümü de var bu arada. Yani şu gösterdiğim paragraf kitaplarında video çözümü var. Oradan da bakabilirsiniz. Yapamadığınız sorulara. Özellikle yanlış yaptığınız sorular sizin için çok değerli. Denemelerde de yanlış yaptığınız soruları olabildiğince video çözümleri varsa video çözümlerine bakın. Arkadaşınızdan destek alın, arkadaşınıza sorun. Yine anlamadığınız öğretmenlere götürün. O soruyu anlayana kadar tekrar edin arkadaşlar. Çünkü size doğru yaptığınız sorular değil, yanlış olan sorular geliştirecek. Kimyadan da ben bilgi sarmalı kullandım. Fizik için de bilgi sarmalı kullandım. Birazdan göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim. İkisi hakkında ortak konuşayım bence. Ben bu sene kitaplarımı bilgi sarmalı almayı düşünüyorum. Soruları çok kaliteli. Video çözümü var, soru çözümü var. Orta düzeyde. Konulardan önce şu şekilde bilgiler oluyor. Ve bu bilgiler de size konuyu anlatıyor. Daha sonra soruları çözüyorsunuz. Yeni nesil sorular da fazlasıyla var. Ben hani bir kaynak olur ya, böyle soruları açıklama biçimi, soruları sorma biçimi, işte dili tamamen size göredir. Bilgi sarmalı benim için öyleydi bu sene. Bu kaynakların size uygun olup olmadığına da şöyle bakabilirsiniz. Size en yakın kırtasiyeye ya da işte bu tarz kırtasiye ürünleri satan yere gidip oradan kitabın içeriğine, sorularına vesaire bakabilirsiniz. Sizin için uygun olduğunu düşündüğünüz takdirde de alırsınız. Matematik için ne kullandım? Şöyle, bu noktada eğer matematiğiniz iyi ise, 8. sınıfta matematik yapabiliyorduysanız ya da genel olarak matematiği çok seviyorsanız ve yapabiliyorsanız buraya atlayabilirsiniz. Çünkü ben burada 9. sınıf için bir matematik kitabı önermeyeceğim. Matematiği kötü olan, matematikte çok eksiği olan, özellikle temelde için kitaplar önereceğim. İki tane kitabım var sıfırdan matematikle ilgili. Benim matematik gerçekten korkulu rüyamdı ve bu sene bunu atlatabildim. Ben atlattıysam herkes atlatabilir diyorum. Bu gösterdiğim kitapların hiçbiri işbirliği ya da reklam değildir. Tamamen hepsini kendi paramla aldım. Ve sadece öneri yapıyorum burada. Birilerine yardımcı olmaya çalışıyorum. Matematiği öğrenmemde yardımcı olan tek şey bu kaynak kitaplar değil. Matematiği öğrenmek tamamen benle alakalıydı. Bir şey yapmak istiyorsanız her türlü oluyor arkadaşlar. Yani çok zorlamaya gerek yok. Kitabım var, kitabım yok. İşte ders çalışacak ortamım yok. Çok fazla kardeşim var. Ben zaten malım. Anlamam matematikten. Güzel derse gitmiyorum, dershaneye gitmiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yapmak isteyen her türlü yapıyor. Sıfırdan için ilk önereceğim kitap Antrenmanlarla Matematik. Bu zaten herkesin bildiği klasik. Güzel bir kitap. Soru çözümleri de var. Sıfırdan matematik kamplarıyla beraber götürebileceğiniz bir kitap. Ben bu kitaptan çok şey öğrendim. İkinci olarak da bayağı kalın bir kitabımız var. Yine Sıfırdan Matematik. Karekök'ün kitabı. Bu kitap da çok güzel. Yine soru çözümleri var. Ben bundan da çok güzel ilerledim ama Şu kitabın kalınlığına bakın, bayağı ağır. Ben bunu okula götürüp getiriyordum her gün. Bunu da öneriyorum. 9. sınıf için de Sonuç Yayınları'nın kitabı var. Ben kendisini almadım ama yakın bir arkadaşım da vardı. Ondan baktım, gayet güzel bir kaynak. Öğretmenlerimize sormuştuk. Bize önerdikleri tek kitap 9. sınıf için Sonuç Yayınları'nın fasikül test kitabıydı. Bence onu alın. Ben gayet beğenmiştim onu. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sene bol bol ders çalışmayı unutmayın. Umutsuzluğa kapılmayın. Bu seneyi çok güzel geçireceğinizden eminim. Okulda adapte olmaya çalışın. Etkinliklere fazlaca katılın. Ben çok fazla katıldım mesela ve çok iyi sosyalleşebildim. Bu etkinliklere katılmam sayesinde çok iyi sosyalleştim. Sadece de ders çalışmayın. Her şeyi yapmaya çalışın. Umarım sizin için çok güzel bir sene olur.